Yozgat yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürü Harun Esim, merkezin yirmi üç Eylül iki bin on altı tarihinde hizmete başladığını ve bu yıl dokuzuncu hizmet yılını geride bırakmanın gururunu yaşadıklarını söyledi.
yüz on iki Acil Çağrı Merkezi yirmi üç Eylül iki bin on altı yılında sağlık birimimiz tarafından ilk çağrı alınarak diğer kurumların da entegrasyonu hızlıca tamamlanmış ve yılda en az dört yüz bin çağrı alarak işlemlerine devam etmektedir. yüz elli altı, yüz elli beş, yüz yirmi iki, yüz yetmiş yedi gibi numaralar tek numara yüz on iki çatısı altında toplanmış. Buraya gelen çağrılar değerlendirilmekte. İlgili birimler hızlıca, e, iki saniyenin altında çağrı alıcılar tarafından, on beş altı saniye gibi, en fazla sekiz saniye gibi de diğer birimler tarafından, e, ilgili yerlere yönlendirilmektedir. Bu yıl dokuzuncu yılına girmenin gururu içerisindeyiz. Bütün personelimizin özverili yedi yirmi dört esasına göre mesai mefhumu gözetmeksizin çalışmaları neticesinde bazen insanların, bazen diğer canlıların, bazen yanan bir ormanın her türlü acil durumuna koşmanın gururu ve onuru içerisindeyiz. Arkadaşlarımıza da ayrıca buradan teşekkür ediyoruz. İlk başladığımızda yüzde seksenlerde olan acil çağrı, asılsız çağrı, gereksiz çağrıların yüzde kırklara düşmesi de bizleri fazlaca mutlu etti. Hizmetimizi daha da etkin hale, verimli hale getirmeye çalışan ve bunda faydası olan vatandaşlarımıza da teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz.